Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün de anıt mezarı elbette ki diğer hiçbir liderden daha az özenle hazırlanamazdı. Bugün Anıtkabir'in içine ustaca gizlenmiş yirmi iki gizemli bilgiyi sizler için derledik. Atatürk'ün ölümünden sonra bir anıt mezar yapma ihtiyacı duyulduğunda ilk tartışma nereye yapılacağı olmuştu. Anıtkabir'in planı ve yapılacağı yer Türk tarihinde önemli bir yeri olan kurgan mantığına göre belirlenmiştir. Anıtkabir'in inşa edildiği Rasattepe eski bir Frig yerleşkesidir. Rasattepe dokuz yüz yedi metre yüksekliğindedir. Atatürk'ün kabrinin bulunduğu yer ise dokuz yüz beşinci metrededir. Bu Atatürk'ün ölüm saati olan dokuzu beş geçeyi yaşatmak için özenle seçilmiştir. Anıtkabir'de Aslanlı Yol adı verilen doğu yönünden girilmektedir. Türklerin doğudan göç eden bir kavim olmasından dolayı böyle bir seçime gidilmiştir. Aslanlı Yol asimetrik döşenmiş, aralarında beş santimetre olan taş döşemelerle inşa edilmiştir. Bu ziyaretçinin atının huzuruna çıkarken başı önde yürümesi için yapılmıştır. Aslanlı Yola yüksekliği dört metre olan yirmi altı basamaklı bir merdiven ile çıkılmaktadır. yirmi altı elbette ki öylesine seçilmiş alelade bir sayı değildir. Büyük taarruzun başladığı yirmi altı Ağustos'a ithafen seçilmiştir. yirmi altı basamaklı merdiven on dört ve on iki basamak olarak ikiye bölünmüştür. Merdivenlerden sonraki beş basamak ise Yunan ordusunun yirmi altı Ağustos'tan beş gün sonra bozguna uğratıldığını simgeler. Merdivenlerin toplam yükseklikleri dört metredir. yirmi altı basamakla dört metreyi çarptığımızda karşımıza yüz dört sayısı çıkar. yüz dört sayısı Maya takviminde bir asrı ifade eder. Aslanlı yolda aslanlar arasındaki mesafe yirmi sekiz nokta altmış metredir. Bu bölümün alanı ise üç yüz altmış altı metrekare. Bu sayı güneş takviminde yaşadığımız dört yılda bir meydana gelen artık yılı simgeler. Aslanlı yolda on iki sağda on iki solda olmak üzere yirmi dört aslan heykeli vardır. Bu yirmi dört heykel yirmi dört Oğuz boyunu simgeler. Aslanlı yolun bitiminde tören meydanına ulaşılmaktadır. Tören meydanı Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Ankara Kalesi'nin kesiştiği aks üzerindedir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin mozoleye uzaklığı bin dokuz yüz yirmi metredir. Bu sayı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluş yılı olan bin dokuz yüz yirmi yılından gelmektedir. Anıtkabir'in temel atma töreni bin dokuz yüz kırk dört yılında yapılmıştır. Bu nedenle mozolenin büyük sütunlarının yüksekliği on dört metre kırk dört santimdir. Atatürk'ün boyu bir metre yetmiş üç santimdir. Bu iki uzunluğu çarparsak otuz üç sayısını elde ederiz. Ki bu da Anıtkabir'deki bayrak direğinin yüksekliğini söylemektedir. Bayrak direğinin yüksekliğini Atatürk'ün boyuna böldüğümüzde on dokuz nokta otuz sekiz sayısına ulaşırız. Bu Atatürk'ün vefat ettiği bin dokuz yüz otuz sekiz yılını simgeler. Tören alanındaki mozoleye ulaşmak için kırk iki basamaklı bir merdiven çıkmak gerekir. Atatürk kırk iki yaşında Cumhuriyeti ilan ettiği için kırk iki basamaklı bir merdiven inşa edilmiştir. Atatürk'ün Cumhuriyeti kurduğu yaşı olan kırk ikiyi dört metre yüksekliği olan yirmi altı basamağı çarparak elde ettiğimiz ve Maya takviminde bir asrı ifade eden yüz üç sayısıyla bir kez daha çarparsak dört bin üç yüz altmış sekiz sayısını elde ederiz.
Bu da tören meydanındaki üç yüz yetmiş üç kilim desenli alanın ölçüsünü bize vermektedir. Şeref salonu ölçüleri otuz iki nokta altmış metre ölçülerindedir. Böylece alan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşu olan bin dokuz yüz yirmi yılına ithafen bin dokuz yüz yirmi metrekare etmektedir. Anıtın dış kolonat sayısı kırk, köşe kolonat sayısı dört ve giriş kolonat sayısı dörttür. Bunların toplamı kırk sekiz eder. kırk sekizin karesi alınırsa iki bin üç yüz dört eder. Bu sayı yirmi üç sıfır dört yani yirmi üç Nisan'ı simgeler. Anıtkabir'de Orhun abidelerinin izlerini de görmek mümkün. Anıtkabir'in dış cephesinde Atatürk'ün gençliğe hitabesi ve onuncu yıl nutkunun bulunması Orhun yazıtlarından esinlenildiğini göstermektedir. Şeref salonu yer döşemelerinde, tavan ve iç kolon süslemelerinde çok sayıda ok, yay, yaba, koçbaşı, koç boynuzu, buka, bereket ve kurt ağzı motifleri Hun ve Göktürk kurganlarındaki motiflerin aynısıdır. Aslanlı yolun sağ başındaki İstiklal Kulesi'nin iç duvarlarında bulunan kabartmada ayakta duran ve iki eliyle kılıç tutan bir gencin yanında bir kaya üzerine konmuş kartal figürü görülür. Kartal mitolojide ve Selçuklu sanatında gücün, istiklal ve bağımsızlığın sembolü olarak tasvir edilmiştir. Kılıç tutan genç ise istiklali savunan Türk milletini temsil eder. Aslanlı yolun sol başında bulunan Hürriyet Kulesi içindeki kabartmada elinde kağıt tutan melek figürüyle meleğin yanında şaha kalkmış bir at tasvir edilmiştir. Melek figürü bağımsızlığın kutsallığını, elindeki kağıt hürriyet beyannamesini sembolize eder. At figürü ise hürriyet ve bağımsızlık sembolüdür. Atatürk'ün kabri Mozole'nin zemin katında doğrudan doğruya toprağa kazılmış bir mezarda bulunmaktadır. Mozole'nin birinci katı olan Şeref Holü'ndeki lahit taşının tam altında bulunan mezar odası Selçuklu ve Osmanlı mimari stilinde sekizgen planlıdır. Piramidal külahlı tavanı geometrik motifli mozaiklerle süslenmiştir. Zemin ve duvarlar siyah, beyaz, kırmızı mermerlerle kaplanmıştır. Mezar odasının ortasında kıble önünde kırmızı bir mermer sanduka yer alır. Mermer sandukanın çevresinde bütün illerden ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden gönderilen toprakların konulduğu pirinç vazolar bulunur. Anıtkabir, Atatürk'ün yurtta sulh, cihanda sulh özdeyişinden ilham alınarak çeşitli yabancı ülkelerden ve Türkiye'nin bazı bölgelerinden getirilen fidanlarla oluşturulan Barış Parkı içinde yükselir. Afganistan, Amerika Birleşik Devletleri, Almanya, Avusturya, Belçika, Çin, Danimarka, Finlandiya, Fransa, Hindistan, Irak, İngiltere, İspanya, İsrail, İsveç, İtalya, Japonya, Kanada, Kıbrıs, Mısır, Norveç, Portekiz, Yugoslavya ve Yunanistan'dan çeşitli ağaç ve fidanlar getirilmiştir. Bugün Barış Parkı'nda yüz dört ayrı türden yaklaşık kırk sekiz bin beş yüz adet süs ağacı, ağaççık ve süs bitkisi bulunmaktadır. Anıtkabir'in bulunduğu Anıttepe'nin bugün dahi etrafına Anıtkabir'den yüksek bir yapı inşa edilmesi yasaktır. Bu, Ankara'nın her yerinden Anıtkabir'in görülebilmesini ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Atatürk'ün mezarının herkesten yüksekte tutulmasını sağlamaktadır.